Merhaba sevgili Göle T V izleyicileri. Köy dernekleriyle buluşuyoruz programımızın bu haftaki konuğu Kızıl Kilise Köyü Derneği Başkanı Çetin Kılıç. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk Vedat Bey. Teşekkür ediyorum öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için. Hem size hem şahsınıza hem de Göle T V ailesine çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Çetin Kılıç kimdir?
Çetin Kılıç, Göle bin dokuz yüz seksen bir doğumlu, evli bir çocuk babası.
Evet.
Lisansüstü eğitimim var. Aynı zamanda otel işletmeciliği yapıyorum.
Çok güzel. Halihazırda dernek başkanısınız değil mi?
Halihazırda hem köyümün dernek başkanıyım hem de kurucu başkanıyım.
Kurucu başkanısınız. Çok güzel.
Evet.
Biraz derneğinizin hakkında neler yaptınız, neler yapıyorsunuz? Dernek faaliyetleriniz neler? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle ifade edeyim Vedat Bey, biz yeni bir derneğiz.
Evet, taze, çiçeği burnunda.
Evet, Çiçeği burnunda bir derneğiz. Kasım yirmi ikide kuruldu.
Evet.
Spontane gelişti. Daha önce iki bin bir buçuk yıl civarında bir şeyimiz var, faaliyet alanımız var.
Daha bir yıl olmamış. Faaliyeti var ama. Ha.
Genç, dinamik bir kadroyla, arkadaşlarla derneğimizi kurduk. E, Kurucu başkanım aynı zamanda e, tek adaydım. Köylülerimizin teveccühüyle e, karşımda aday olmadan tek başına köylülerimizi teveccüh etti ve başkan seçildim.
Sağ olsunlar. Peki neler yaptınız bu bir buçuk yıl içinde, daha yeni ama yaptığınız faaliyetler var mı?
E, Şimdi Vedat Bey, e, evet şöyle ifade edeyim. Şimdi biz e, biliyorsunuz hani sivil toplum kuruluşları e, kamu üçüncü sektör olarak ifade ediliyor. E, kamu sektörü, özel sektör. E, kamu sektörü biliyorsunuz devlet aracılığıyla biraz daha e, farklı şekilde insanlara hizmet amacı sunuyor. İşte özel sektördeki biraz daha faydacılık, e, sivil toplum kuruluşları da rolü biraz daha farklı. Biz de bu bağlamda biliyorsunuz e, devletler e, bütçeyi insanlardan vergi toplayarak elde eder. Biz de kendi köylülerimizden, kendi üyelerimizden aidat toplayarak bir bütçe oluşturuyoruz.
Evet.
Bu bütçeyle birlikte ve iş insanlarımızın da bağış yaptıkları bir durum söz konusu. Biz de bu bağlamda köyümüze önce eksikleri tespit ettik. Taziye çadırı gönderdik.
Taziye çadırının akabinde Erzurum Bölge Müdürlüğü'nde Fidan Şefliği'nde yaklaşık bine yakın huş ağacı, kızılçam ve meyve ağaçları köyümüze gönderdik. Mezarlıklara, yol kenarlarına dikilmek üzere. Hemen akabinde ışıklı ve ışıksız tabela köyümüze gönderdik. Sonrasında ise köyümüzün şebeke suyu ile ilgili motorlarda sıkıntı vardı. E, motor gönderdik dernek olarak.
Çok, çok güzel.
Yani bir buçuk yıllık bir dernek olmamıza rağmen biz yaklaşık yarım milyonluk bir e, yatırım yaptık kendi köyümüze, öyle ifade edeyim.
Çok güzel, çok başarılı. Yani bu kadar kısa sürede bu kadar faaliyet gerçekleştirmiş. Peki bazı köy derneklerinde olduğu gibi böyle festivaller, o tarz şeyler düzenliyor musunuz?
Ya yeni bir dernek olduğumuz için bizim komşu köyümüz var. E, Köprülü beldesi, Köprülü köyü.
Evet.
E, iç içe girmişiz, kız almışız, kız vermişiz. Köyümüzün nüfusu yoğunluğu da çok az olduğu için bu tarz etkinliklerde, bu tarz faaliyetlerde onlarla birlikte olmayı yeğliyoruz. Tabii köylerimizin teveccühü olursa, yoğun bir katılım olursa biz de kendimiz, kendimize özgü, kendi köylerimize özgün bir e, festival ya da benzeri faaliyetler düzenleyebiliriz.
Evet. Yani e, aslında her köyün kendine ait bir festivali olmasındansa toplumun bütününün kapsadığı bir tek festival daha makul ve daha güzel olan. Çünkü o insanların kaynaşmasını sağlıyor.
Kesinlikle yani.
Yani bölmek daha iyi değil.
Kes, kesinlikle yani bunu somutlaştırmak gerekirse mesela Göle Peynir Festivali, Kaşar Festivali, Köprülü Canibey Festivali, mesela bunlarda köy, Göle civarında elliye yakın köyümüz var.
Evet. Evet.
Onların yoğun katılımı ile ilgili bu daha çok uluslararası bir şenliğe dönüşebilir. Söylediğinize katılıyorum ben.
Zaten Canibek zannedersem uluslararası bir boyut kazandı.
Kesinlikle öyle.
Doğa harikası bir alan.
Kesinlikle öyle. Şimdi ben e, konuşmalarım içerisinde hep oraya atıfta bulunuyorum belki hani ama e, yakın köylüyüz, çok iç içeyiz.
Evet.
Dolayısıyla Kızılkilise'nin, Günorta'nın, Köprülü'nün ve diğer yerlerin birbirinden çok değişik, çok bir farklılıkları yok. Ben e, bütün olarak görüyorum. Hatta Göle ve Ardahan'ın tamamını bir bütün olarak görüyorum. Dayanışmayla olabilecek şeylerdir. Ne kadar çok ayrışma olursa bütünlükten o kadar koparsınız ve başarılı olma şansınız olmaz.
Evet. Evet. Bu taziye çadırından bahsettiniz. Bunu e, ileriki zamanlarda taziye evine dönüştürme gibi bir projeniz falan olabilir mi?
Evet, güzel bir soru. Şimdi Konya'da bizim bir hayırsever abimiz Taner Kılıç, köyde yaklaşık iki yüz metre kare civarında bir yeri taziye arsa, tarlayı, arsayı bize tahsis etti.
Arsa.
Buranın üzerine hiçbir maddi beklenti olmadan buranın üzerine bir taziye evi yapabilirsiniz.
Çok güzel.
Böyle bir düşüncemiz var, böyle bir yerimiz mevcut.
Çok
Ancak Allah razı olsun.
kendisine teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir
Tabii kendisi büyük bir yüreklilikle, özveriyle böyle bir şey yaptı.
Evet, çok güzel.
Biz de iş insanlarımızın teveccühüyle, onların katkılarıyla, bağışlarıyla, bir de kamudan alacağımız yardımlarla birlikte köyde bir taziye evi, sadece taziye evi değil, Yani gurbetçilerimiz yazın köye gittiğinde de orada kebap yiyebilecekleri bir yer, düğün yapabilecekleri, konaklayabilecekleri öyle sosyal bir e, e, tesis düşünüyoruz.
Konaklayabilecekleri. Bu bütün köylerin aslında eksik yani. Yani her gurbetçi köyüne gittiği zaman orada konaklayabileceği bir alanının olduğunu bilmesi onlara güven veriyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü zira yaklaşık otuz senedir, kırk senedir daha önce buradan çıkmış, gurbete gitmiş, işte Konya, İstanbul, Bursa, Avrupa'ya gitmiş gurbetçilerimiz var. Kalacak, konaklayacak yerleri olmadığı için köye çok fazla teveccühte bulunmuyorlar.
Evet. Bu da gurbetçilerin gelmesini engelleyen en baş faktör.
Büyük faktörlerde tabii tabii. Bir de cenazelerimizin özellikleri köye götürülebilmesi için o taziye evinin ve sosyal e, faaliyet e, alanlarının da olması lazım ki insanlarımız o tarafa doğru yönelebilsin.
Çok güzel bir şey.
Eğilimleri o yönde olsun.
Evet. Bu çok güzel bir şey. Yani bununla ilgili bir çalışmanız var. Devam ediyor.
Evet, evet bunu e, önümüzdeki dönemde gerçekleştireceğiz Allah izin verirse.
Yani bir buçuk yılda güzel şeyler yapmışsınız. Peki e, yakında bir kongreniz olacak. Bu kongreniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Tekrar aday mısınız? Aday olacak mısınız?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Biz genelde e, dernekler üç yılda bir kongreye giderler. Biz tüzüğümüzü kendimiz hazırladık. Ben kendim hazırladım.
Evet.
iki yılda bir bir kongremiz olacak şeklinde. E işte iki sene önce kongremiz olmuştu. Kurucu başkandım ve derneğin başkanlığını bana e, şey nasip oldu.
Evet.
Önümüzdeki dönemde de e, böyle bir kongremiz var dört ay sonra. E, köylülerimiz, üyelerimiz teveccüh ederse e, bakacağız. E, şimdiden bir şey söylemek çok fazla mümkün değil yani.
Evet, doğru. Peki başkanım, vaktimizin de sonuna geliyoruz. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak e, şunu ifade etmek isterim, şunu söylerim. E, toplumumuzun bir arada bulunması, kendi ananeleri, örf adetlerini unutmamaları için S T K'lar çok kıymetlidir, çok değerlidir.
Evet.
İnsanlarımızın bu kültürel faaliyetlerde bulunması için, işte birlik ve beraberliğin sağlanması için, biliyorsunuz insanlar iki şeyden dolayı bir araya gelirler. E, mutlu anlarda ve üzüntülerde, acı ve sevinçlerde.
Üzüntü. Acı ve sevinçlerinde. Evet.
Acıları bölüştüğümüzde azalır, mutlulukları bölüştüğümüzde çoğalır.
Evet. Çoğalır.
Dolayısıyla derneklerin faaliyet alanı da budur.
Çok güzel.
Bu bağlamda hem bağışlarımızı yapalım, bir araya gelelim ve kendi kültürümüzü yaşatalım. Benim düşüncem bu yönde.
Çok güzel. Çok güzel. Bunlar çok güzel düşünceler başkanım. Peki ekibinizle bu anlamda koordineli çalışabiliyor musunuz?
Evet, bu da güzel bir soruydu. Benim en şanslı e, olduğum yanlardan bir tanesi de güzel bir ekibim var. Yani hem yönetimde hem denetimde hem de genel kurulda genç, dinamik, e, ortak paydalarımızın fazla olduğu, aynı dili konuşabildiğimiz arkadaşların olması. Bu bağlamda hepsi bana e, çok büyük destek oluyorlar. E, ben isimlerini tabii ki teşekkür ederim.
Kendilerine teşekkür ederiz.
İsimlerini tek tek zikretmeyeceğim. Hepsine e, topyekun teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu bağlamda bize destek oldukları için şahsıma ve derneğe.
Başkanım çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ee, İnşallah ileriki dönemlerde daha iyi faaliyetlerle yaptıklarımızı burada anlatmak dileğiyle teşekkür ediyorum.
İnşallah. Buradan e, bütün Ardahan, Hanak, Posof, Damal, Köprülü hiç fark etmez. Bütün köy derneklerini programımıza bekliyoruz. Gelip bütün iştenliklerine yaptığı faaliyetleri açıkça kamuoyuna anlatabilirler. E, burası sizin eviniz.
Teşekkür ediyoruz.
Yine teşekkür ederim ben katıldığınız için.
Şahsınıza çok teşekkür ederim. Umarım başarılarınız daim olur.
Teşekkür.